Yine günlerden birinde gebeliğinin 6. ayında doğum yapan bir kadın Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın huzuruna getiriliyor. Ve bu kadın en son kocasını nereden tespit ediliyorlar 6 aylık olduğunu? Hani eskiden böyle doğum uzmanları yoktu Müslümanlar. Şimdi gidiyorsun doktora, en son ne zaman adet gördün diyor. Oradan haftalık hesaplama yapıyor. Sen şu kadar haftasın. Eskiden böyle bir şey yok. Bu kadının 6 aylık hamile olduğunun bilinmesinin sebebi kocasının en son yanında 6 ay önce bulunması. Yani kocası 6 aydır yanında bulunmayan bir kadın Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın yanına getiriliyor. Ömer radıyallahu anh bu kadına zina yaptı hükmü vererek recm edilmesini emrediyor. Recmi biliyorsunuz Müslümanlar, recm tabi bir kesimler tarafından kabul edilmese de biz ehli sünnet kimliğine sahip olan Müslümanlar tarafından recm cezası hak olan bir cezadır. Evet, Allah'ın kitabından lafzi olarak neshedilmiştir ama hükmü nedir? Hükmü sabit olan bir cezadır. Ve evli kadın ve erkeğin zina yapması durumunda taşlanarak öldürülmesidir. Çünkü neden? Çünkü ulema şu şekilde açıklamış. Kişi zina yaptığında bütün vücuduyla onun hazzını hissettiği için cezası da bütün vücuduyla azabı hissetmesi şeklinde verilmiş. Ancak kişiler bekarsa işte celdeyle cezalandırılıyorlar ama evli olduklarında gerçekten de zinanın cezası çok ağır. Tabi müminlerin emiri bu hükmü verince bu kadının kız kardeşi Medine'nin ikinci kadısı olan Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh'ın yanına gidiyor ve diyor ki müminlerin emiri kız kardeşimi recm edecek. Onu kurtarmanın bir yolu, bir yöntemi yok mu? Tabi bu talep üzerine Ali bin Ebi Talip kadını dinliyor, meseleyi dinliyor. Daha sonra meseleyi tahlil ettikten sonra diyor ki evet, bir kurtarma yolu, yöntemi var. Ali radıyallahu anh bu müjdeyi verince kadın öyle bir tekbir getiriyor ki tekbir sesi ta Ömer radıyallahu anh'ın bulunmuş olduğu yerden dahi duyuluyor. Daha sonra tabii kadın hiç vakit kaybetmeden müminlerin emirinin yanına gidiyor ve diyor ki ey müminlerin emiri, Ali bin Ebi Talip benim kız kardeşimin bu durumdan kurtulması için bir yöntem biliyor. Bunun üzerine Ömer bin Hattab Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh'ı çağırıyor. Ve Ali radıyallahu anh bu husus üzerine iki tane ayeti gündeme getiriyor. Birincisi Bakara suresi 230. ayet. Allah subhanahu ve teala buyuruyor ki وَالْوَالِدَاتُ يُرْدِعْنَ اَوْلَادَهُنَّ.
Havleyni kamileyni. Kadınlar çocuklarını kamil bir şekilde 2 yıl emzirsinler. Kadınlar çocuklarını kamil bir şekilde 2 yıl emzirsinler. Limen erade en yutimmer rada'ahu, eğer babaları emzirilmesini isterse. Eğer babaları, çünkü buradaki fiil müzekker şeklinde gelmiş, erade, yani buradaki irade kime ait? Çocuğun babasına ait. Eğer babaları çocuğun tam bir şekilde emzirilmesini isterse, bunu talep ederse karısından, karısının ne yapması gerekiyor? 2 yıl tam bir şekilde onu emzirmesi gerekiyor. Daha sonra Ahkaf suresi 15. ayeti gündeme getiriyor ve diyor ki ve hamluhu ve fisaluhu ve selâthûne şehra. Onu taşıması, hamluhu, onu taşıması ve fisaluhu, onun arasına fasıl koyması, yani onu sütten kesmesi 30 aydır diyor ayette. Şimdi 30'dan 24'ü çıkardığımızda kaç kalıyor? 6 ay kalıyor. Ve Ali radıyallahu anh bu iki ayetten istihraçla bir kadının en asgari gebeliğinin 6 ayın sonunda nihayete ereceğini ispat ediyor. Ve bunun üzerine Ömer bin Hattab radıyallahu anh hata yaptığını anlıyor. Bir kadının 6 aylıkken de doğum yapılacağına kanaat ediyor ve bu kadının serbest bırakılmasını emrediyor.